Kazlarımız şu an güneşte dinleniyorlar. Otur pozisyonda güneşin keyfini çıkartıyorlar. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Tik. İki diş, üç dişim, iki erkek kazım var. Ama şu anda yumurtlama dönemi oldukları için erkekler kendi aralarında kavga ediyorlar sürekli. O yüzden şu beyaz olan erkek, o biraz yenilmiş vaziyette, kaç gündür dayak yiyen pozisyonda. Ee, o yüzden ayrı duruyor. Yani şu ortadaki üçüncü arkadaş, diğer erkek, onu fazla yanaştırmıyor yanına. Geceleri artık ayrılmaya başladık. Çünkü çok sürekli sabahda kavga ediyorlar. Dişlerini kıskanıyorlar. O uyku vakti geldi galiba. Biraz artık dinlenme çekildiler. Göz kapakları kapanıyor. Bakın. Evet. Göz kapaklarını kapattılar. Yavaş yavaş dinlenme vakti geldi. Otlaklarda yayıldılar. Şimdi geldiler. Sularını içiyorlar. Yeter ki ses duymasınlar. Sese karşı kazların çok büyük bir duyarlılığı var. Hele e, sahibinin seslerini duydukları zaman daha çok ses çıkartıyorlar. Siz dinlenmeye devam edin bakalım arkadaşlar. Siz rahat, rahatınızı bozmayalım.